Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün çiçekli hardal sarısı bu güzel yazmamın üzerine Leylak marka polyester iplerimle beraber çok güzel yapılış olarak da çok kolay bir modelin anlatımını yapmaya çalışacağım. İnşallah modelimi beğenir ve sizler de yapmak istersiniz. Hatırlatmalarımı yapıp hemen modelin yapılışına geçeceğim. Öncelikli olarak kanalıma abone olmadan izleyenler varsa abonelik tamamen ücretsizdir. Ücretsiz bir şekilde abone olup zil sesini de üsttekini tüm olarak aktif ettiğinizde paylaştığım modellerimi kaçırmadan izlemiş olursunuz. Emeğime destek olmak için de beğenmeyi ve yorumlara düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Destekleyen herkese teşekkür ediyorum ve hemen bugünkü modelimin yapılışına geçiyorum. Evet arkadaşlar, şöyle bugünkü modelim için bu şekilde bir ara model kullanıyorum. Bunun için arasına şurada on tane zürafa bıraktım. Buranın altıyla beraber on dört tane zürafa yapmış olacağız. beş tanesini yaptım. yedi. Burası on tane oldu. dört tane daha yapıyoruz. Bunu kayanın, pırpırlı kayanın altına kullanıyoruz. Ve dördüncüsünde şu geriye gelerek yine dördüncünün içerisinden geriye üzerine ipimizi atlatıyoruz. Şöyle tam eşit bir şekilde düğümümü attım ve aynı zürafanın içine bir tane orta büyüklüklerde pırpır yapıyorum. Ve diğer zürafalara batıyoruz. Şimdi buradan tekrar pırpırın yanındaki zürafaya üzerine ipimi attım. Düğümümü atarak yine aynı yere bir tane şöyle çok büyük olmayacak şekilde pırpır yaparak buradaki zürafa sayısını eksiltiyorum. Bir kalana kadar her başa geldiğimde pırpır yapıyorum. Başa getirdim ve içine bir tane pırpır yaptım. Tekrar en üsttekini de içerisinden düğümleyip yine buraya bir tane pırpır yapıyoruz. Yanlarından her bir sıraya batarak ipimi aşağıya indireceğim şimdi. Her sıranın başına şöyle batıyoruz.
Son olarak en alttaki şu zürafaya batıyorum ve en son olarak ilk sıraya battık ve tamamladık. Buradan sonra da dediğim gibi şurada on zürafa bırakıyoruz. Buranın altındaki dört ile birlikte on dört zürafa yapıp burayı tamamlıyoruz. Ve hemen üzerinin motifini yapmaya geçelim. Şöyle modelimin alt yeşilli olan kısmını hazırladım. Burada sarı renkteki ipimi kullanacağım. Şöyle ipinin, ipimin ucunu parmağımın ucundan tuttum. Ve şu alttan bir sıra, bir tane zürafayı bırakacağım. Şunu bırakıyoruz. Bunun yanındakine düğüm atıyoruz. Ve buradaki ipimin ucunu da içerisine alarak şuradaki pırpırın altındaki ilk tepedeki zürafanın içerisine düğümlüyorum. Şöyle her ikisini de eşitleyerek dibine de bir tane boş düğüm atıyoruz. Şu yandaki pırpırların büyüklüklerinde pırpırlar yapıyorum. on on beş arası yaptığımız bu yuvanın içerisinde kaç tane alırsa o kadar pırpır yapacağım. Şöyle beş tane pırpırı yaptım. İğnemizin ucuyla şöyle düzelterek pırpırları birbirine yaklaştırıyorum.
Şöyle on tane pırpırım oldu. Yanına birkaç tane daha yapacağım. on iki tane ile şöyle burayı tamamladım. Çok üst üste gelenleri de açıyorum. Sıkışık üst üste durmasınlar diye. Şöyle pırpırlarımı yaptım. Buradan sonra da tam şu aradaki bir tane zürafa bırakmıştım. Şu araya krem ipimle beraber yine pırpırlar yapacağım. Burada minik yapıyoruz. Çok fazla büyük yapmayalım. Tam arada görünecek büyüklükte. Şöyle kalan diğerlerine de Renklerimizi hazırlayalım. Modelimizi hazırladıktan sonra son halini hep birlikte görelim. Şöyle üç renk olarak modelimi tamamladım. İnşallah modeli beğenmişsinizdir. Beğenen ve yapmak isteyen arkadaşlarımıza şimdiden kolaylıklar diliyorum. Abone olmadan izleyenler de varsa ücretsiz bir şekilde abone olup zil sesini de aktif ettiğinizde paylaştığım modellerimi kaçırmadan izlemiş olursunuz. Emeğime destek olursanız çok sevinirim. Destekleyenlere teşekkür ediyorum. Beğenip yapmak isteyenlere de kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki yepyeni bir videomuzda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.